Tabii 2 yıldan beri bu turları geçemeyen bir oyuncu kitlesinin bilinç altında, başının arkasında bir yerde bir korku mutlaka vardı. O biraz oyunu etkiledi diyebilirim ama devre arasından sonra tabii telkinlerimiz oldu, bazı şeylerimiz oldu. Ondan sonra oyuncular ikinci yarı daha Trabzonspor gibi oynamaya başladılar. Daha çok sorumluluk almaya başladılar ve müsabakayı yani hak ettiğimiz ikinci yarıdaki oyunumuzla hak ettiğimizi düşünüyorum. 3 gol tabii uzun dönemde sonra bu gruplarda atılan önemli sayıda gole ulaştık. Bunun için mutluyuz. Camiamıza ve hepimize hayırlı olur inşallah ülkemize.
Fazer um gol para diminuir um pouco a pressão, porque dois gols, se ele marcasse dois gols.
Biraz dengeli bir oyun oldu. Bizi tarttı diyebilirim Derry City. Biz de onları tarttık. Yalnız hiçbir anında maçın bizim aleyhimize döneceğini hiç düşünmedik. Ben de eğer bir gol atarsam maçın tamamen bizim lehimize döneceğini biliyordum.